Ve yakışıklılardan geçmiyor bence.
Evet, kesinlikle.
Kendisi uzun yıllardır meslektaşımızdı.
Tabii ki.
Uzun yıllardır podyumlardaydı. Televizyonlarda, ekranlarda, dizilerde ve Survivor'da iyice zaten Türkiye'ye kendini tanıttı ve çok da sevdirdi duruşuyla her şeyden önce.
Çok başarılı işlere imza attı. Kesinlikle.
Biliyorsun ben de eski bir Survivor'ım.
Evet.
Biz hep diyoruz ki Survivor'da yarış kadar duruş da çok önemli. Ve yine bildiğim kadarıyla gidiyor kendisi. Ve yılın, yılın, yılın sunucusu alkışlar Mert Öcal şimdi.
En iyi erkek sunucusu. Alkışlarınızla.
Efendim herkese iyi akşamlar. Bu güzel geceyi hazırlayanlara ayrıca teşekkür ederim. Ben yıllardır bir şekilde dizi e, ve yarışma programlarında ekranda yer aldım ama bu sene ilk defa sunucu olarak ekrandaydım. E, bana bu ödülü layık gören herkese teşekkür ederim. Buradan en büyük teşekkürü de e, bana kendi kanalında T V sekizde sunuculuk teklifini getirerek bu ödülü almamda vesile olan sevgili Acun Ilıcalı'ya çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz.
Mert, ne zaman gidiyorsun Survivor'a?
Gidiyoruz. Ocağın ilk haftası gibi gideceğiz. Bu sefer hazırlıklıyım.
O zaman alkışlar Mert Öcal'a ve
Başarılar diliyoruz Survivor'da.